Bugün Minecraft'ta canlar şöyle bir karavanım var ve bu karavanda insanlara satış yapacağım. Hazır mıyız Yusuf Emir?
Dolandırıcı geldi, kaçın.
Ayda işte bir dakika, bunlar ne? Soda var, ketçap var. Ee, burger, şey bak, bu hot dog, bu ekmek. Tamam.
Ne kadar çok şey var.
Ee, peti hamburger değil mi? Peti hamburgerdi ya, dur bakayım. Evet, hamburger. Bunu da alayım. Hepsini alayım, dur. Tamam. Ben bunları bu arada şimdiden... Oha, ne ara geldin oğlum? Kola mı o? Dur bakayım. Soda, ketçap, soda bottle, soda cup, soda bottle. Aynen, tek at.
Soda, biraz daha soda, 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 soda.
Tek attım. Bu arada şöyle bunları ben bir yandan böyle atayım da beni uğraştırmasın. Ee, şunla şunun ekmeğini birleştirse tam oluyor, güzel. Al bakayım. Oğlum bir şey diyeceğim. Bu niye bu kadar zor başladı oyuna? Değil mi? Biraz ben giyin.
Bilmiyorum ki.
Ee, bir dakika. Aa, sosisli koymamış mıyım? Şunu koy. Dur. Bunu ver geri. Tamam. Ee, ne oluyor oğlum? Ne yapıyorsunuz? Niye kavga, kavga etmeyin kuzum? Dur. Ee, bu şey ketçap değil. E, mustard. Tamam bu. Ver şunu. Şimdi canlar. Şöyle. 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 Nasıl? Böyle değil mi? Böyle mi? Ha tamam. Güzel. Ee, al şunu git. Tamam. Sen ne istiyorsun?
D S S.
Anam! Ee,
Ya ne kadar rezil bir adamsın ya.
ne yapayım oğlum? Bottle. Şiş, yanlış aldım. Ee, kap. Tamam. Gel bakayım. Al şunu. Hiç seni üzmeyeceğim abim. Gel bakayım şunu. Şunu da ver. Tamam. Hop. Al git. Güzel. Güzel. Oğlum ne bileyim ben onun öyle yanabileceği. Bunu çöpe atabiliyor mu? At bakayım şunu çöpe. Tamam güzel. Ee, bu arada buradakiler hamburgerci. İşte hot dogcu. Ben o yüzden biraz şundan abanacağım Hüseyin. Ondan sonra... Bu da az teklenmiyor mu bunlar?
Yok güzel, böyle ayrı ayrı koyacaksın onları.
Ayvayı yedik desene. Şunu şöyle yapayım. Bunu da ver. Tamam. Bir şey diyeceğim. Müşteri gelmiyor. Ben şu an gerildim.
Battık.
Daha ilk günden battıysak çok epik olur bu arada, bir şey değil mi?
<chuckles> Battık.
Aa, bu da oldu.
Hepsi senin suçun.
Tamam güzel. Gün ne zaman bitiyor acaba? Saati var mı ki?
Batarsak seni kovarım.
A- adam sadece kutu kola almaya geldi oğlum. Al git.
Adam oğlum ya- yakında market yoksa buraya gelecek tabii. Nereye gelecek?
Oğlum ben kaza satıyorum ama.
E olsun. Adam canı çok kola çekmiştir.
Oğlum bu ne lan, yeni fark ettim. Bu niye bu kadar büyük? Bak nerede o? Ha şu. Bu ne oğlum? <laughs> iki litrelik mi satıyoruz?
<chuckles> E, tabii. beş litre ben bidonla.
Vallahi bidonla satıyoruz ha. Şimdi bak bu var. Bu var. Yani şu an uğraşacağım pek bir şey yok gibi. Şunları yapmak istemiyorum daha gel. Aha al git. Tamam güzel. Acaba ne zaman bitiyor işte? Böyle bir stek bir param olsa öyle çıkabilirim belki. Exit dersen bölümü mü kaybetmiş oluyorum onu düşünüyorum, biliyor musun? Bu kim? Bizim pederin fotoğrafı bu. Ne bu? Oğlum bu benim babamla. Beyaz inek bak.
Lan.
Bak beyaz inek.
Oğlum nasıl n- nasıl yani?
Bu benim babam oğlum. Burada fotoğrafını arıyor. Ya al git, özel bir aile anı paylaşıyoruz. Vallahi peder benim bu. Bu ne? Bu Almanya mı bu? Bu Almanya değil mi?
Oğlum Belçika lan o.
Tamam cehaletimizi bir kez daha.
Ama Belçika, Belçika, Belçika da değil çünkü kahverengi oğlum o sondaki şey. Bu öyle bir ülke yok şu an.
Allah Allah.
Ka- kahverengi olan bir ülke yok kardeşim. Öyle bir ülke yok.
Bir de varmış değil mi?
Almanya diyor.
Haberimiz yok.
Uta- utanıyorum sana. Ona Almanya dedin ya. Yani utandım şu an ya.
Ayıp ediyorsun ama ya.
Şu an var ya yerin dibine girdim yani o derece yani utandım.
Tamam sorgulama sorgulama. Şöyle al bakayım şunu. Al şunu hadi git. Güzel. Parayı iyi kazanıyoruz ha bu arada. Bakayım. Güzel. Para da elime çok yakışır benim. Burada başka ne satıyor mesela? Soda kes, soda kap, soda tamam. Bunlar belli zaten. Ketçap, mayonez hazır. Ha çok bir şey satmıyormuşuz zaten ya.
Şimdi Allah!
Biraz bir şeyler satalım. Bu ne ya?
Sabahtan beri hamburger yapmadım. Tek hamburger isteyen adam da bu çıktı. Yapacak bir şey yok. Vereceğiz. Dayı azıcık bekleyebileceğim ya. Ha? Heh, teşekkür ederim. Ee, şunu şöyle yapalım. Bunu böyle yapalım. Ee, hardal arasına al bakayım koçum. Hadi görüşürüz. Pata Oha, hazırda yapmanın avantajı. Adam geldiği gibi verdik, güzel. Şöyle, şöyle ben bunu yapayım bu arada.
Yalnız soğumuşsa ne yapacağız? Öyle veriyorsun da soğuksa ne yapacağız hocam?
Sıcak istemiyor ki.
Nasıl?
Yok oğlum, bizim burası soğuk işletme. Bak buzdolabının içinde yapıyorum ben işimi.
Tabii sen de zaten buzdolabı gibi adam olduğun için yani seni görsem bir daha gelmem büyük ihtimal buraya.
Tabii tabii. Ayıp ediyorsun ama ya.
Yani şu tavıra bak, soğukluğa bak adam yani yazık.
Al git lan. Gelme. <laughs> Müşteri konsept lokantayız biz. Öküz gibi davranıyoruz müşterilere.
Konsept lokanta.
Tabii. Belli başlı küfürlerimiz yasak. Küfür yasak dükkanda bir tek. Yoksa her türlü hakaret ediyoruz yani.
Her türlü <laughs> küfür dövecekti orada.
Gel lan buraya. Neye gülüyorsun? Ne komik? Neye gülüyorsun oğlum? Al şunu.
Sen ne birader, adamın gülesi gelmiş sana hesap mı verecek bir de ya gülmek için?
Al şunu. Ha, pardon. Niye özür diliyorum ki? Bunu ye. Al bunu da ye. Çık git. Bir de sekiz dolar veriyor. Ketçaplı burger yaptım kazara ya. Umarım alan gelir. Gel abi gel gel. Dur ben bu arada patates kızartması alayım. Ee, başımıza dert açmayalım. Patates kızartması çok az. Al şunu. Hadi git. Teşekkürler. Eyvallah hadi hadi. Yürü lan. Lan masaya basma. Masaya basıyor öküz ya. Hah mıs oldu. Ver. Tam güzel. Hamburger ekmeğimizi gene şöyle bir hamburger ekleyelim. Gel sen de gel. Gel. Gel benim Japon abim gel. Al bakayım şunu şunu al. Bizim patron Japon.
Ha, ondan mı?
<laughs> Ondan ondan. Gel sen de gel. Gel. Al lan şunu. O ne istiyor? Şu. Bende yok o. Şu mu? Değil, yanlış aldım. Bu. Al. Al hadi. Hadi git hadi. Gelme. Arkada bir müzik var. Kafama ağlattı sabahtan beri. Din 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 diye ya.
Aa, bu bak bu rapçi, bu geldi rapçi ya, bizim rapçi.
Vay benim abim. Gel abi. Aa, dur sana yapmadım dur. Dur şey yapmadım sana. Ee, abi iki saniye bekle hemen hallediyorum. Bunu yaptık bunu yaptık. Ketçap mı istiyor? Yok sade istiyormuş. Tamam hiç sıkıntı yok. Bunun sosisli olduğuna emin miyiz ya? Heh.
Oğlum çaktırma. Eşek eti o.
<laughs> Lan dur.
Çaktırma.
Abim bir, bir u attı yalnız az önce bir. Bir duydu seni.
Allah Allah sen de ya. Oğlum yakalanacağız, yapma. Aa.
Amca bir u attı ama gördün değil mi orada böyle bir şüphelendi.
Yani yakalanacağız şimdi, sen de var ya bize ele vermek için elinden geleni yapıyorsun ha.
Dükkanın arkasında ahır var.
Tabii. Şey sıcak kesim.
Sen ne istiyorsun?
Sıcak kesim bizimkisi.
Tabii <laughs> sıcak kesin. Oğlum kafam... Lan oğlum kafama buluyorsun. Niye geldin gidiyorsun? Aa arızalı herif. Oğlum sen seçme... Lan müşteri niye yok? Aa müşteriyi bırak. Lan <laughs> lan kavga etmeye başladı. Abim, abim vallahi değmez abim ona. Teşekkürler. Bekle. Bekle abi sana sana özel vereceğim. Konseptten çıktık bugün. Bugünlük öyle. Al bakayım teşekkürler. O sen neye bakıyorsun? Anam. <laughs> Ad o, a, adam gitti oğlum.
Kavga mı çıkıyor?
Ya vermezsen öyle adam da gider oğlum tabii ben olsam ben de giderim yani hayırdır.
Şey çok iyi ama neye bakıyorsun lan dedim, adam arkasından döndü gitmeye başladı.
E, olabilir biraz korkmuştur belki senden.
Ben şeyi merak ediyorum şu an. Eee tamam, ne zaman biteceğiyle ilgili bir bilgi verememiş. Kaç paramız var? İki siteye yakın param oluyor bu arada birazdan.
E, güzel.
Abi ben bu arada bunu yap. Aa dur, ben hazırı varmış. Al şunu, al şunu. Oğlum sen kaç tane yedin lan? Bugün gelen kaçıncı kişi aynı kişi? Bizim arkadaş var Umut diye, aynı ona benziyor.
Allah Allah.
He, sohbet ediyoruz abi, yemek yiyeceğim diyor. Gidiyor, tamam mı? Bitiriyor yemeğini, on beş dakika sonra tekrar yemek yiyeceğim diyor. Öyle bir adam. Hani.
Aynı sen.
Ayıp ediyorsun. <laughs> Ben o kadar fazla mı? Ben o kadar fazla yiyorum. Al abi şunu. Hardallı mı istiyorsun lan, ağız tadını biliyorsun ha. Abi az önce kovduğum adam değil mi oğlum?
Ha. Hardal se... Nasıl yani?
Ben daha demin bunu kovdum oğlum. <laughs> Neye bakıyorsun lan diye. Ka- Karar vermiş ya da.
Başka bir kılıkla geri geldi.
Teşekkürler. Oğlum bayağı para kastık be. Vay benim abim. Dur abim sana özel yapacağım, bekle. Şunu şunu birleştiremiyor muyum? Şefin özel sosundan falan olmuyormuş. Ver. Hadi oğlum ısırsan ha tamam. Abim bir şey diyeyim mi? Hot dog'dan başka bir şey diyemiyorsun. Memleketten icap etme bilmiyorum da. Al şunu. Hadi. İlk defa ketçaplı isteyen çıktı.
Bak o gerçek bak. O gerçek. O adam, o adam gerçek gurme biliyor musun?
Adam ağzın tadını vermiyor çok iyi.
O adam gerçek gurme.
Şöyle yağımızı ara, ayak aroması takalım. Şöyle tamam. Ayak aromalı şeylerimiz popülerdir. Al bunları git. Oğlum parmağımı kestim ya, basamıyorum ya.
Hmm.
Butona basamıyorum. Al abi. Abi tamam, Allah size bir kola içi de gelme dükkana ya. Oğlum basmayın şuna, yol geçen anda çevirdiniz pizzayı ya ortadaki.
Sana ne kardeşim?
Gelen geçen basıyor oğlum.
Sana ne?
Ne demek bana ne, benim dükkanım oğlum burası.
Yo benim dükkanım.
Benim dükkanda istemediğim şey olmaz. İkisini ısıtalım da. Oğlum bir şey diyeyim mi? Hamburgerde bir mayonezli yapmamışım.
Ha.
Geldi onu istedi. Hardallı pardon. Bekle. Bekleyeceksin. Al şunu. Oğlum, kola, biz kola satıp duruyoruz ha bu arada. Al şunu.
Üründen kazanıyoruz.
Vallahi sürümden kazanıyoruz. Bak kolanın tanesini beşe satıyoruz. İçecek de kola olunca sekize gidiyor bak. Abim hardallı mı istedin cidden? Nerede oğlum bu şey ekmek? Heh, bekle abim. Abi yeter artık, seni görmekten sıkıldım ya. Sabahtan beri sana hizmet ediyorum. Bu dükkan sana mı çalışıyor anlamadım ki ben. Al şunu. Şunu al hadi. Hadi koçum hadi görüşürüz. Sen neye bakıyorsun? Hayırdır?
O adam para veriyorsa isterse e, ona çalışabiliriz ya.
Vallahi abi ona, adama ona çalışıyoruz bir tek. Ya al şunu git, dükkanı kapatma önünü ya. Vallahi bir ona çalışıyoruz. üç stack olduğu zaman şey yapalım mı? Yeni dükkana geçelim mi? Ama yeni dükkan nasıl geçiyoruz? Şimdi ben bilmiyorum, bir şey değil mi? Şimdi exit derim.
Batarız sonra değil mi?
<laughs> Görev iptal olur falan.
Yani bir anda batarız sonra video bu kadar.
Sab Oo abim benim gelmiş ya. Adam var ya. Dükkanda her şeyden alıyor yemin ediyorum. Gel al şunu. Tamam dur dur. Bekle sen.
Bu adam sabahtan beri bir şey yemiyor yani ona göre davran.
Al abi şunu. Hemen sana hardallı yapıyorum, bekle. Ver şunu. Şöyle. Tamam. Hadi görüşürüz. Oha üç şey aldı gene sekiz ödedik oğlum. Oğlum daha demin gelmedin mi sen? Daha, abi daha demin sattık ama sana ya. Al hadi.
Ya ne güzel işte kardeşim adam o kadar bayılıyor ki tekrar geri geliyor ya. Bu adam anlamıyor gerçekten yani buna yazık sana ya yazık kafana.
Ayıp ediyorsun abi. üç stack olacağım oğlum neredeyse. üç stack parada dükkanı kapatıyorum ben bu arada.
Bana yeter o kadar para. Fazlası da gözüm yok.
Bana yetmez.
Sana soran kim oğlum? O harita tek kişilik. <laughs> Al.
Vay be. Konuşmuyor.
Al.
Bu saatten sonra, bu saatten sonra konuşmuyorum.
Allah Allah. Çok biliyorsun sen. Şunu da şöyle sıralayalım da canlar, önemli bunlar. Bekle rapçi. Hadi ver. Dolap açıldı kendi kendine, bir korktum. Anlık çok. Hardallı mı istiyorsun? Tamam, hardallı al. Al. Abi sen de içecek için gelme, yürü git. Tamam ben üstteki oldum bu arada, dükkanı kapatıyorum. He, leave the session. Yes or no. Yes. Vallahi dükkanı kapattık. Tamam. Dükkanımızı kapattık. Burada shop'umuz var. Bakalım burada neler var. Ya oha oğlum, biz bir şey diyeyim mi? <laughs> Fazla para kazanıyoruz zannettik de fazla kazanmamışız.
Niye? O ne lan?
Baksana.
Ya yazıklar olsun.
dört yüz liraya.
Bir de, bir de, bir de, bir de çıktın ya.
Dur bakayım kaç param var? altı, on, yüz seksen lira falan var oğlum. Ben banka ne? He, parayı buraya stoklayabiliyoruz. Tamam. Hot dog cooker. Oo, bunu alırım. Alamıyor muyum? altı, on iki, on sekiz. bir lira eksik.
Ne yapacağız?
<laughs> bir lira eksiktir. bir liralık satış yapıp geri geleceğim bir dakika. <laughs> Oğlum bir şey diyeyim mi? Çok kötü hissettim kendimi. bir lira eksik oğlum.
Oğlum bir lirayı yolda bulurduk ya.
<laughs> Oğlum bir lira niye eksik? Bir dakika, yanlış hesaplamadım. altmış dördü üç ile çarp. Yusuf Emre kaç ediyor?
Kaç ediyor la? Oğlum matematiğim yok.
O sana hesapla dedim, hesaplasana. yüz seksen artı on iki, yüz doksan iki. beş lira orada, üç lira eksik oğlum, üç lira.
Hani bir liraydı?
Ben bir lira diye hatırlıyorum oğlum. Beni mi sorgulayacaksın?
Evet. Seni sorgulayacağım.
Yok. Yok öyle bir şey. Tamam, azıcık para kastık. Şöyle göstereyim. Gel. Gel bakalım. Şimdi Yusuf Emir, ben direkt küçük bir köy alıyorum. Hop. Güzel. Küçük köyümüzü aldık. Aa, bir şey değil mi? Şey açamıyoruz. Yeni malzeme açamıyoruz. Olsun. Küçük bir köyümüz var artık. Hadi bakalım. Küçük köye nakliye edebildik malzemelerimizi. Ee, biraz geç yükleniyor. Oğlum burası köyden çok şey gibi ya.
Oğlum şey gibi korku yerine mi geldik, ne bu?
Evet, Resident Evil köyüne geldik. Evet anam. Oğlum biz nereye? Oha, malzemelerin şeyi değişmiş. <gasps> Oğlum bu kadar koydu, koyduysa biz ayvayı yedik. Bir şey değil mi? Bu kadar koyduysa biz ayvayı yedik oğlum.
Paşa paşa yapacaksın. Ben mi? Ben mi? Oynayan ben miyim ha? Ne oldu oğlum ha?
Dur dur ben hem... Allah dur dur dur. Hepsi yetişeceğiz abi, hepsi yetişeceğiz. Ekmeğinden ver. Hamburgerinden ver. Ee, ketçabından ver. Hardalından ver. Ver ver ver. Oğlum versene şunu. Hah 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 hah. Lan sen nereye geldin? Hoş geldin, hoş geldin, bir dakika. Soda bottle, soda can, soda cup. Ee, şimdi dur. Ben şu an çok gerildim biliyor musun? Şu an mal gibi kaldım. Sen şunu al. Sen şunu al. Ee, sen şunu al. Sen ne istiyorsun? Hardallı mı istiyorsun? Hemen bekle. Şöyle. Kafam karıştı. Craft edemiyorum. Çok yoğunlaştı birden dükkan. Al şunu. Hoş geldiniz.
Sakin ol. Allah Allah. Sen de ya.
Buyurun. Aa, sattık. Dur. Onun yenisini üretmem lazım. Ablacığım azıcık bekleteceğim. Şöyle tamam. Beklersiz herhalde ama aceleniz yoktur o kadar. Sen kola mı istiyorsun? Al şimdi iç şunu. Tamam. Sen, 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 sen ve sen. Hamburgerde alan yok ki. Al şunu. Eee, al şunu. Şunla. Şu sade mi yiyorsun sen? Tamam al git. Oğlum patates kızartması yetiştirmiyorum dükkana. Aşırı fazla olmaya başladı.
Patates kızartması çok iyi ya bu arada.
Çok güzel gözükmüyor ama. Yani benim yaptığım için.
Vallahi çok iyi yani.
Yani ben yaptım diye demiyorum, mükemmel gözük. Sen ne istiyorsun? Ketçaplısından mı? Tamam al. Al şunu. Al sana ketçaplı. Ha bir de şey gazoz mu istiyorsun? Al. Sen de al. Sen sade hot dog istiyorsun. Tamam olur. Al şunu. Şimdi böyle hızlı para kasıyorum şu an burada da. Sen de hardallısını istiyorsun. Al git hadi. Oğlum bir şey diyeceğim, bayağı para kastık ha. Aa, o aparatı alabiliriz. Alalım mı onu?
Alabiliyorsak alalım ya.
Bence aparatı alalım canlar. Aparat önemli. Nerede bakalım? Şurada. Ee, hot dog önemli. Güzel. Çok merak ettim. Bakın nasıl bir makineymiş, onu merak ediyorum ben şu an. Bu ne? Şu tepede bir şey var. Ha peki. Ve evet. Oo geldi makinamız. Hızlı mı yapıyor acaba? Onu bir denemek lazım. Hemen deneyelim. Aradaki farkı direkt anlarız bu şekilde. Ne kadar hızlı yapıyor onu görmem lazım. Hot dog bundan ver. Burger bundan ver. E, içecekler. Oha direkt oldu. Ve sonradan koymama rağmen. Çok güzel. Ben şikayetçi değilim. Hızlı yapıyormuş. Hemen şuradan ketçap. Har.
Hadi hızlı hızlı hızlı.
Sen içecek mi istiyorsun? Ana bir tek onu almamışım. Bir dakika.
Yo, ben içecek istemiyorum.
Şu şu eleman şu içecek istiyor. Tek almadığım içecek de o, biliyor musun? Oğlum aynısından alıp duruyorum. Ken. Heh. Şimdi sen şundan istiyorsun. Al. Sen bundan istiyorsun. Al. Hemen sana hardallısından yapıyorum. Al git. Sen ne istiyorsun? Tamam sen de bunu mu istiyorsun? Al şunu. Konsept anlık olarak değiştiriyorum. Gelmesi müşteriler modundayım. Kötü davranacağım. Al hadi. Hadi al şunu gel hadi hadi. Oo güzel parayı direkt kırdık ya. Şimdi güzel para kazanıyoruz, güzel güzel. Ee, fries. Fries. Hot dog böyle biraz stack stack alayım da uğraşmayayım bir daha almakla. Anam! Korktum. Allah'a çok korktum. Al şunu. Al şunu. Hadi al git hadi. İşim gücüm var hadi. Şunları doldurmam lazım. Oğlum bu da bütün menüyü yiyor ya.
Neyi yesin? Adam, adam aç. Vereceksin kardeşim, mecbur. Sen bu işi yapıyorsan mecbursun.
Oğlum ama bütün menüyü de sipariş etmezsin ya. Elimizde de bu kadar ürün var.
Ne alakası var kardeşim, adam aç.
Ekmek mi kalmadı? Ekmek var. Neli istiyorsun sen? Ketçaplı mı?
Ekmeğimi ver.
Ekmek. <laughs> Dedem. <laughs> Aklıma geldi.
Dedem.
Al şunu. Al şunu hadi. Hadi. Güzel. Parayı kırdık. Al iç hadi. O ne oğlum, zırhla gelmiş. Soda kap. Aynen. Güzel. Ekmek mi yok bende? Ekmeğimi ver lan. <laughs> Ekmeğimi verin. Al şundan. Şundan da al. Tamam. Hazırım. Al hadi. Hadi git hadi. Gözü uğraştırma beni ya. Güzel bir şey değil mi? Paranın içinden geçtik.
İçinden mi geçtik?
Paranın içinden geçtik. Öyle böyle değil.
Dışından geçsek?
Olmaz. İçinden geçeceğiz. Hop hop. Al bunu. Al bunu. Al bunu. Bak artık bir şey değil mi? Refleks olarak veriyorum. Hemen hamburger istiyormuş. Anam. Bunlar oldu. Dur. Yanmasın. Hızlı oluyorsa yanıyordur da onlar. Sen ketçaplı mı istiyorsun? Al ketçap.
Ben mayonezli istiyorum. Yapsana bana.
Sana soran olmadı. Sana soran olmadı.
Ya.
Sen kimsin?
Mayonez.
Yok sana mayonez. Bizde hardal var bu arada. Mayonez de yok ya.
Değil mi? Hardal ketçap var. Orada tabii hardal daha çok tüketiyor anlaşılan.
Ben sabahtan beri mayonez diyorum da buna hardal yani bu. Merhabalar, hoş geldiniz. Al şunu git. Aa! Fazla ürün verdim. Fazla ürün verdim. Geri getir onları. Dört tane kola verdim.
Adam demiş ki enayi dört tane kola bıraktı.
Oğlum vallahi dört tane kola verdim. Bak arda arda basınca ben verebiliyormuşum. Ne bileyim ya.
E, verme. Ya dört tane de vermezsin bir adam. Yani dört tane üst üste ya. Hani dört.
Ya ne bileyim oğlum, öyle içimden geldi. Normalde vermeyecektim de.
Allah Allah. İçinden mi geldi?
Al bunu sana zamlı satıyorum.
Tamam onu Kolanın zararını sen karşılıyorsun o zaman, okey miyiz?
Deme deme yandık. Ayvayı yedik, bir şey değil mi?
Ya işte zararı sen karşılıyorsun şu an.
Oğlum beş, dört, yirmi. Oğlum otuz beş kırk liralık zarara girdim az önce ben tek hareketle ya. Yani bir hamlem kırk lirama zarar verdi yani şu an. Ketçap nasıl yok? Bir şey diyeyim, benim başım kaldırmamaya başladı bu müşterileri. Al şunu al. Kapatıyorum dükkanı hadi. Hadi hadi. Hadi.
Ne çabuk vazgeçtin lan.
Başım ağrıdı biliyor musun? Çok iyi yemek istiyorlar. Çok. Zararlı. O kadar da yemeyin. Alabiliyor mu? Alamıyorum. Yapacak bir şey yok. Bana ne?